Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki arkadaşlar, bir önceki videomda ne yapmıştım? Blackpink dergisi açmıştım arkadaşlar. Ve bunun devamını geleceğini söylemiştim. Şimdi arkadaşlar devamında tabii ki de çekiyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen sizi bekletmeden başlayalım. Şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar derginin paketi bayağı bir zor açıldığı için videoda da uğraşmamak için yırttım. Yani ben daha önceden açtım arkadaşlar. O yüzden bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdilik bunu atıyorum. Yani derginin poşetini açması zor olacağı için diğerleri gibi kolay açılmadı arkadaşlar bu. O yüzden videodan önce açtım. Ama daha içine bakmadım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bakacağım. Ben de inanın sizin kadar çok heyecanlıyım. O zaman hadi başlayalım. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Gösteriyorum. Tadam, işte arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten çok güzel bu arada. Şöyle arkadaşlar bakın. En sevdiğin iki dergi bir arada diyor arkadaşlar. Çok güzel. Yine arkadaşlar K-Idol'ün böyle Lisa, Jennie, Jisoo ve Rose var arkadaşlar. Bu ön kısmı. Şimdi arka kısmını çeviriyorum. İşte arkadaşlar arka kısmı da gerçekten çok güzel. Burada da yine arkadaşlar K-Idol, Blackpink yazısı, Pink Venom, Brown Pink arkadaşlar. Jisoo, Jennie, Lisa ve Rose var. Böyle arkadaşlar çok güzel. Şimdi size içindekileri okuyacağım. <clears throat> İçinde arkadaşlar bunda, yani bu ilk sayfada 99 sticker, 32 fotokart, 16 poster, bir premium poster var arkadaşlar. Bu derginin içinde. Diğer derginin içinde ise 101 sticker. Diğerinde arkadaşlar 99 vardı. Bunda 101. 32 fotokart, 16 poster, bir premium poster var arkadaşlar. Şimdi benim en çok hoşuma giden 100 kısmı sanırım bu oldu. Arka kısmı da koyabilirim. Neyse arkadaşlar bakacağız. Şimdi hazır mısınız? İçindekileri açıp inceleyelim. Şöyle şuradan bakalım.
İşte arkadaşlar açtım. Şimdi içinden malzemeleri alıyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir içine bakalım. Aa arkadaşlar bakın. Şöyle ters olmuş biraz. Premium poster dediği bu arkadaşlar. Bakın. Brown Pink'in arkasına bunu koymuş. Diğerinin arkasına da bunu koymuş arkadaşlar. Bunlar posterler. Premium posterler. Yani derginin içinde bir tek onları koymuşlar. Şimdi arkadaşlar içindekileri çok göstermeyeceğim. Şöyle posterleri en son inceleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden posterleri şöyle koyuyorum. Ve içindekilerle başlıyorum. İlk olarak arkadaşlar vay canına, gerçekten çok güzel arkadaşlar. Aşırı aşırı güzel. Bu arada arkadaşlar bir videomda yani en güzel dergim bu sanırım demiştim ama sanırım en güzeli bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bu stickerlara bayıldım arkadaşlar. Aşırı aşırı güzel. Yani arkadaşlar abartmak için söylemiyorum ama gerçekten çok güzel. Sizin de almanızı tercih ederim. Yani Trendyol'dan iyi ki bu dergileri almışım. Sonra arkadaşlar bitti mi? Bitmedi. Tabii ki de bir sayfa daha var arkadaşlar. Çünkü iki dergi var biliyorsunuz. İkisinden de birer sticker koymuşlar. Bu da bu şekilde. Ben diğer sticker'ı daha çok beğendim arkadaşlar. Burada daha çok böyle kawaii tarzı şeyler kullanmışlar. Sushi'ye bakın arkadaşlar. Sushi çok tatlı. Bu da bu şekilde. Şöyle. Bunun da arkası yine boş. Sonra arkadaşlar bitti mi? Bitmedi. Fotokartlar. Burada arkadaşlar bunlar sanırsam Brown Pink'e ait fotokartlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Çok güzeller arkadaşlar. Sonra arkasını çevirelim. Aa arkadaşlar arkası arkalı önlü yapmışlar fotokartları. Bakın. Şöyle burası ön kısmı, burası arka kısmı. Bu arada arkadaşlar şu Oreo'lar çok tatlı. Bunların bende bir farklıları var. Yani bir farklı pozları var. Bunlar da bu şekilde.
Bu böyle. Şimdi bitti mi? Tabii ki de yine bitmedi. Bir fotokartımız daha var arkadaşlar. O da burada. Bakın. Arkadaşlar yine aşırı aşırı güzel. Arkadaşlar hatırlayanlarınız vardır belki o videomu izleyenler. Bu fotokartın posteri var. Bende Jisoo yazan. Arkadaşlar Jisoo yani fotokartları bende çok az. Birazcık da olsa en azından çoğaldı. Arkadaşlar şu fotokarttan da var bende. Şu bakın. Aynısı o. Bunun da arkası bu şekil. Yine çok güzel arkadaşlar ya. Çok fazla arkadaşlar dedim, kusura bakmayın. Ama kendimi tutamıyorum. Şimdi arkadaşlar bitmedi yine. Yani fotokartlar bitti. Stickerlar da bitti. Posterlere geçtik. Şimdi posterleri size detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar size fotokartlar nasıl koparılır onu göstereceğim. Her dergi videomda gösteriyorum. İhmal etmiyorum. Çünkü arkadaşlar yani göstermezsem yani kaç kişi izliyor belli değil arkadaşlar. O yüzden her videomda gösteriyorum ki herkes izlediğinde görebilsin. Şimdi arkadaşlar şu kartlardan koparalım. Buradan arkadaşlar şuradaki Jisoo'yu yapalım. İlk olarak arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi ilk olarak şöyle bir katlıyoruz arkadaşlar. Sonra bir de arkaya katlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı katlıyoruz. Yine burayı da içeri katlıyoruz. Şimdi hem burayı şu şekilde yapıyoruz. Bakın çıkıyor.
Hem de arkadaşlar buraya yapıyoruz. Ve çıktı bile. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Yine bir Jisoo oldu. Arkası da böyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve arkadaşlar dergimizin içinden çıkanlar da bunlar. Şöyle. Bu şekilde. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve böyle videoların devamını istiyorsanız takipte kalmayı hiç ama hiç unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.